Bugün Marsilya'da yeni Caddy ile birlikteyiz. Otomobili yaklaşık 100 kilometre kadar bir mesafede kullandık havaalanından buraya kadar. Dış bölümde değişen kısım olarak köşeli hatlar ilk dikkati çekenler. Hatta otomobil küçük bir karavel gibi olmuş bile diyebiliriz. Sürgülü kapılar en çok dikkat çeken özelliklerinden. Tabii büyüyen bir bagaj hacmi de var. Bu arada tamamen yenilenmiş. Küçük değişiklikler yok otomobilde. Arka bölümde yine karavel havasını görüyoruz. Yine çok köşeli hatlar var. Bagajda 2 değil 10 tane bile valizi alabilecek kapasitede aslında. Biraz da içeriye göz atalım. İçeride de tamamen yepyeni bir tasarım bizi karşılıyor. Golf'teki ve diğer Volkswagen modellerindeki gibi bir ekran da gelmiş artık Caddy'ye. Bu otomobili ticari bir araç olmaktan biraz çıkarıyor aslında. Tamamen binek bir otomobil gibi görünüyor. Şanzımanı manuel kullandığımız modelin Türkiye'ye de manueli gelecek fakat DSG 7 ileri şanzıman da gelecek. Temmuz ayından itibaren bu arada satılmaya başlanacak Türkiye'de. Sadece 1.6 motor gelecek söylediğimiz gibi. Bunun haricinde artık ticari olmaktan çıkmış gibi. Yani bu otomobille hafta içi işinize gidebilir. Hafta sonunda ailenizle birlikte uzun gezilere çıkabilirsiniz. Hem alan hem kullanım açısından buna çok uygun bir otomobil. Fiyatları henüz belli değil fakat şu anda biz bu çekimi Marsilya'da yaparken otomobili İstanbul Auto Show Fuarı'nda görebilirsiniz. Yeni Caravelle'le birlikte Caravelle'in dünya lansmanı yapılıyor. Caddy'nin de Türkiye lansmanı yapılıyor. Orada gelip otomobili inceleyebilirsiniz.